Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elanur. Bugün sizlerle beraber duvarda delik oynuyoruz. Evet ve mavi takımdayım. Daha sarı takım oynuyor. Ve yani bu şekilde ve tekim arkadaşlar gene. Neyse, devam edelim. Böyle işte duvar... Ay ne oluyor? Oturayım. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi zamanımın giymesini bekliyorum. Ay. Oha, takım kurşunlarına ne zaman geçtik? Ben yapamadım. Çok sinirlerim bozuldu ama neyse, şimdi yapacağız. Bakalım yapabilecekler mi? Dalış yapmaları gerekiyor. Bakalım. Dalış yapmanız gerekiyor. Ne? Nasıl geçtiler gram fikrim yok. Aa, karakterin çok tatlı. Aa. <laughs> Ya biz iki kişiyiz ama ben kabul etmiyorum. Avokado, üzüm, portakal, elma. Aa şu. Şu. <laughs> Tek bunu saymamıştım çünkü. Ve çok kolaydı. Ez, win, GG. <laughs> Bazen böyle şeyler yapıyorum ama neyse. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakalım sarı takımı yenebilecek mi? Biz kesin kaybettik diyemem. Belki kazanırız, bilemiyorum. Bakalım. Bakalım kazanabilecekler mi? Ve tatlı dediğim kız sarı takımda. Yani bir zahmet kazansınlar. Aa, 3 takım da kazandı. Tamam, iyi, güzel. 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 Biz kazanamazdık çünkü zaten 2 kişiydik takımda. O yüzden büyük ihtimal kazanamazdık ama şimdi tüm takımlar bağlı diyor. Bağlı. Evet, birbirimize bağlıyız artık. <laughs> Ne alaka? Şimdi bakalım hangi takım olacağız ve kırmızı, yes, ilk yarışacağım. Yeah. Ve 3 kişiyiz, mükemmel bir şey. 3 gizi, aynen. 3 kişi olmamız mükemmel bir şey ve bu zor bu arada gerçekten ama yine dalış yapması gerekiyor, bakalım. Bakalım canım yapabilir. Bu kız sadece zıplıyor. Bu kız alttaki kişileri görmüyor mu acaba? Anlayamadım. O nasıl oldu be? Oha. Tipe bak. Oha. <laughs> Dalış artı otur. Dalış artı otur. Aa çok güzel lan. Dalış artı uzanın. <laughs> Ay çok komik. Dalış artı uzanın. Düştüm. Ay tamam. Geldik. Bir an ne oluyor dedim. What the hell yazmış. Aynen. Sağda duracağım.
Tipe bak. Çirkin. Solda durmam gerekiyormuş. Kabul etmiyorum ben bunları. Biz sıfır mıyız gerçekten? Ne? Abi nasıl? Neyse. <laughs> Şimdi devam edeyim bakın. Şimdi bir şey göstereceğim. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle uzatayım. Ay ne oluyor be? Dalış. Ya olmadı dur. Bir saniye yapacağım bunu. Dalış artı uzanın. Ay arkadaşlar bayıldım herhalde. <laughs> Bunu yapmak için yapmıştım ama tam olamadı. Bu arada dalış el ayaklı yapalım. Uy, mükemmel hareket. Dalış artı otur. Abi dalış artı otur mükemmel ikili. Otur. Aa çok güzel. <laughs> Neyse. Şöyle bir şey de yapayım bak bak bekle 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 bak. Mükemmel şeyler yapıyorum. Dur bu değildi. Pardon. Ya olmuyor. Oo mükemmel o hareket. Mükemmel o hareket. Ya bir zahmet yap kanka yani. Biz yapamadı. Ay ben düştüm. <laughs> Neyse. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Aklıma niye bu geldi? Neyse. Bakalım geçebilecek mi bu Allah'ın kulu? Duruyor. Bir an geçecek sandım. Ama yok. Aa mor en sevdiğim renk. Kırmızı balık gölde kıvrılar kıvrılar yüzüyor. Balıkçı amca geliyor. Oltasını tutuyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kaçtık şu an ve çocuk niye yatıyor? <laughs> Geçebileceğimi düşünmüyorum. Neyse şuradan geçmeye çalışayım. Geçtim. Yes. Kolay. Kesin kolay. Ya ben niye gene düştüm? Fıçık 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 fıçık. Bakayım ben burada kaçıncıyım? Dördüncüyüm. Evet. Üçüncü olmak için oho çok var. Dördüncüyüm burada. Neyse o da iyidir. O da iyidir. Ve iki kişi geçti evet. Bizim takım iki kişiydi. Bu kız ne zaman geldi? Bizim... Aa, bu arada bakın arkadaşlar. Ay. Ya biz... Bakın arkadaşlar benim normal karakterlerden boyum küçük çünkü boyumu küçülttüm. Daha tatlı bence. Şimdi diğerlerinin yanına gideyim görün bir. Tabii de dururlarsa. Bakın bu kızda da boyumuz aynı değil. Bu çocuk niye hep uzanıp duruyor? Bu da oturuyor. Mükemmel. Neyse. Ay. Şu şekil. Çık. Ya olmuyor bak. Bak.
Mavi takım kazanmış. 10, 20, 30 olmuş bu arada, sıralı sıralı. Zıralı zıralı. Ben niye konuşamıyorum acaba ya? O kadar kitap da okuyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Neyse. Şimdi bakalım değişiyor. Bakalım. Artık hadi. Ya <laughs> daha yarışıyoruz. Aa, ben gene kırmızı renk olmuş. Yeni fark ettim. Ben diyorum hala yarışıyor muyuz falan dedim. Neyse. Bakalım. Ben mi oynayacağım yoksa diğer kişilik mi? Diğer kişilik. Bakalım. Boyumla aynı kız. Aa, gözleri. Neyse. Bir zahmet geç yani. Bir zahmet yani. Yani. Şimdi ben de geçeyim, 30 puanımız olsun. Niye? İnşallah geçerim. <laughs> Geçemezsem çok kötü olur. Ama neyse. Bakalım. Kırmızı bağ. <laughs> Merdiven. Sadece zıplayacağım. Yeah, dalış yaptım. Zıplayacağım dedim, dalış yaptım arkadaşlar. Neyse. Ay ne oluyor? <laughs> Ve evet, 30 yaptık puanımızı. Kesin kazanacağız. Kesin. Bakalım arkadaşlar, bunlardan bir tanesini almak istiyorum. Ay ne oluyor? Ay ne oluyor be? Bakayım hangisi daha güzel ki? Şu ilk baştaki çok güzel bakın. Ha, Robux'luymuş. Tabii ki almıyoruz. Bakayım. Şu da çok güzel ama yine Robux'lu. Yine Robux'lu. Yine, yine, yine. Şu mor çok güzel. Mor rengi çok severim. 250. Benim o kadar... Aa varmış. Aa, oha 1240 varmış. Aldım mı şu an? Gerçekten. Dur bir. Yeah, mor. Aa, mor rengi çok severim bu arada. En sevdiğim renk mor. 5 kere söyledim bunu evet ama neyse. Bakayım bu kadar mı yani? Şu morla yukarıdaki morun ne değişikliği var mesela? Hiçbir şey. O zaman tamam. Aa çok güzel. Benim nasıl bu kadar param olduğunu bilmiyorum. En son 600 param vardı. Neyse. Bakalım gerçekten öyle mi olacak acaba, bakalım. Hemen bana gelmesini istiyorum ama daha daha çok var. Var. Ay tam onu gösterecektim de oldu. Bakın arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Gösterebilirsem şöyle atalım.
Atabilsem mükemmel olacak ama atamıyorum tabii ki. Ya girsene. Bakın. Ama biz giremiyoruz. Ve bakın hemen göstereyim. Koş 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 koş. Bakın geldi. Şu yuvarlaklardan çıkıyor. Evet, bir kere daha yapalım hemen. Tek işim bu, evet. Neyse, devam edelim. Gitme, gitme, gitme artık, gitme artık, düzgün dur please. Git. Hah, şimdi gidebilirsin. Gir bakalım. Girmedi. Bakın giriyor ve koş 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 koş. Bakın ya, tam çıktığında ben <laughs> delireceğim. Neyse. Şimdi sarı mı oynuyor yoksa takım kuruşunları mı? Sarıdaymışız. Teşekkürler yazmış. Neyse. Duvarlara, ha duvarlar şeydi değil mi? Şöyle bir şey göstereceğim. Dur. <laughs> Bak çok tatlıyım değil mi? Takım kurşunlar şükür gelebildik. Bakalım. Ay korktum bir an. Bakalım bakalım. Ay çok. Ay ne kadar zor arkadaşlar. Aa var ya, aşırı zor. Hayatımda gördüğüm en zor şey. Evet, çok zor. Çocuk! Ne? Sen oyunu sil direkt. Sen bir daha bu oyuna girme Allah rızası için çocuk. Bir daha bu oyuna girme Allah rızası için. Bu ne ya abi? Neyse. Sen bir daha lütfen bu oyuna girme çocuk. Gerçekten. Bir kere daha profil fotoğrafı gösterelim kendimizi. Şöyle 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 bakalım. Abi çok da... Aa, çok güzel duruyor. Keşke bu oyunda kırmızı, mavi, sarı yerine pembe, mor, kırmızı olsaydı. Çünkü nedenini bilmiyorum. Mesela burada mor renk top var ama mor renk yok. Mor şey yok işte. Takım yok. Pembe takım yok. Sonrasında turuncu takım yok mesela. Yeşil takım yok. Şöyle bir şey yapayım. Ay ne oluyor? Ay git be. Sokakta futbol oynuyorum. <laughs> Oha, o kadar mı gittim be? Kırmızı takım. Ye ye ye. Kazandım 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 kazandım. Ay ne oluyor? Ay. <laughs> Bakalım. Çık. Ay. Abi ben gene kırmızıyım, yeter. Abi yeter, gene kırmızıyım. Git.
Ay 2 saattir kırmızı. Ay yani yarışmaya başladık. Bu son tur arkadaşlar. Yani takım konuşabilsem mükemmel olacak ama neyse. Şunu geçeyim sonra. Hop. Ay ne oluyor? Bakın mor. Evet mor. Bunu yeni gördüm. Ve mor. Bakın çok güzel. Neyse şimdi konuşayım. Bu son tur arkadaşlar. Hangi takım kazanacak bilmiyorum. İnşallah gene kırmızı kazanır. <laughs> Neyse işte kazandıktan sonra artık videoyu bitireceğim. Hemen şöyle. Pıçık pıçık. Pıçık. Bakın arkadaşlar bu çocuk da mavisini almış. Ben moruna, ay ne oluyor? Morunu almıştım, o da mavisini almış. Bakayım. Bakayım hemen. Şu an mor, diğer moru alayım. Alabilir miyim bilmiyorum. Purple bu. Tamam bir saniye bakayım başka var mı? Bu neyse mor alayım hadi. Bunlar çok ucuz. Bu çok ucuz. Aşırı ucuz. Hemen şurayı kapatalım. Çocuğun 4000 var maşallah. <laughs> Neyse. Çocuk bir daha düşme Allah rızası için. Bunda da düşersen artık yani bir daha oyuna girme lütfen. Pardon bu çocuk değildi bu arada, günahını aldım. Olur bazen öyle şeyler. İftira attım. <laughs> Yanlış kişiye söylediğim için herhalde cezalandırıldım. Hangi çocuktu bilmiyorum işte. Ben o sandım ya. <laughs> Neyse. <laughs> İşte. Öyle demeseydim kazanacaktım. <laughs> Ama inşallah biz kazanırız. Tipime bak. Arkadaşlar buraya keşke düşebilseydik. Buradan düşüp şeye çıkabilseydik. Şu yuvarlaklardan şöyle fışık diye çıkabilseydik. Şöyle fışık diye çıkabilseydik. Çok güzel olurdu. <laughs> Benim max düşünebileceğim şey. Şuradan bakın arkadaşlar size bir şey göstereyim. Fıçık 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 fıçık. Fıçık diye buraya çıkabiliyoruz evet. Ay düştüm. Ay düştüm. <laughs> Aa buralarda çıkabiliyor muyum? Bir saniye. Çok bir şey denemem yok. Ve gene biz yeah. 3 turdur, 2-3 turdur kırmızı oluyorum ve hep kırmızı kazanıyor. Yeah, bakalım bu sefer de kırmızı olacak mıyız bakalım. Sarıyım bu sefer. Neyse şimdi arkadaşlar şuraya geçelim. Sarı topun yanına geçelim. Öyle bitirelim topu. Topu mu? Video diyecektim. Ya bir beklese. Şöyle geçelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Atlayın kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.